Zümra, Sencer odanızı topladınız mı?
Evet.
Anneciğim. Ne bu hal? Bu odanın hali ya, ne ya? Niye böyle dağıtmışsınız? Evet sizi toplayın. Evet temizleyiver dedim. Nasıl süpüreyim? Bak kitapları bile geziyor. Ay hala dinlemiyorlar ya. Kime diyorum? Zümra, Sencer. Tamam o zaman size ceza olarak odayı siz toplayıp temizleyeceksiniz ve temizleyince.
Ama
Bir günlüğüne anne sen, sen olacaksın.
annemi.
Tabii rollerimizi değiştireceğiz.
Anne! Anne! Yatacaksınız.
Çok mu mutlusun? Çok mu kolay zannediyorsun bu işler?
Evet.
Allah Allah. Yap da bir görelim hadi bakalım. Arkadaşlar sizce anne olmak kolay mı?
Ben, ben arkadaşlar çok kolay bir şey.
Zor mu? Bence çok zor.
Bence çok kolay. Hadi iddialaşalım. Ben bu evi hızlıca temizlersem annelerin işi kolay.
Anne işi kolay diyenlerin abone olsun. Anne işi zor diyenlerin bu videoyu beğensin bakalım. <laughs> Hadi.
Bakın.
Bak Ahmet nasıl, ne kadar güzel toplamış ama oyuncakları.
Bence çok güzel toplamış.
Çok güzel topluyor çocuk. Hadi sen anne değil mi miydin? Hadi anne o kadar yavaş gitmez. Biraz hızlı olur anneler. Yoksa o kadar ev işi nasıl yetişecek?
Çorbayı da yapıyorum ben. Temizlikte iyiyim zaten. Ben de iyiyim temizlikte. Daha iyiyim ben. Akşam yemeğinde. Bakın nasıl güzel topladı.
Tamam oradaki yastığı kaldırman lazım. Buradaki hayır.
Annelerin işi bence çok kolay. Ay ay ay.
Ne oldu?
Aa, ayağımı çarptım.
Ayağım çarptı.
Bakın odayı güzel mi topladım? Bakın. Şimdi süpürgeyi ben yemeği hazırlarım anneciğim. Ben de süpürgeyi hazırlarım kendime. Herkes gibi yemek yaparım şöyle. Yemek, pasta. Ben de biraz alacağım. Sonunda bitirdim.
Daha bitmedi. Daha evi sileceksin. Sonra tozu alacaksın.
Şimdi şu yerleri silelim bakalım. İnatçı yerler sizi.
Bence yerleri silmek çok eğlenceli ama çok yorucu. Anneler her gün nasıl yapıyor?
Evet Zümra, demek ki anneler çok yoruluyormuş. Bunun için evi dağıtmamamız lazım.
Evet anne. Evet anne, üç dört gündür siliyorlar yerleri.
Ne üç dört gün, her gün.
Evet. Bir ay bile. Ahmet sen niye burayı dağıtıyorsun? Ama ya.
Bir de toz alacaksın. Masa, masan çok pis gözüküyor.
Evet.
Bak Ahmet sana yardım ediyor.
Hey. Şuraya sereyim. Annemi göstereceğim.
Tamam, aferin sana. Güzel olmuş.
<laughs>
Şimdi masanı güzelce silmen lazım.
Aa, silmek için. Sen ne de çok iş yapıyormuşsun.
Demek ki beni anladınız değil mi anneciğim?
Evet anneciğim. Evet anneciğim. Çok yardım et. Ay çok yoruldum. Ya anne bu cezayı bitirsek mi?
Anne.
Anne. Anne.
Hayır, hadi bitirin.
Kardeşim sen çekebilirsin. Bitti. Ay ben çok yoruldum. Birazcık uzansam ne olur ki? Ay ben de çok yoruldum. Birazcık dinlensem.
Aa, bak nasıl uyumuşlar. Haydi çocuklar kalkın.
Yani biraz daha dinlensem. Biz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay ve annelerimizi çok yormayalım değil mi anneciğim?
Evet.
Çünkü çok yoruluyorlar bu için. E, odalarımızı toplu tutalım.